İş insanı Kenan Koçak ile 2020 yılında dünya evine giren ünlü şarkıcı Merve Özbey geçtiğimiz yıl kızı Elif Üzüm'ü kucağına almıştı. Ünlü çiftin Emir ismini verdiği ikinci çocukları dünyaya geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü şarkıcı Merve Özbey ile eşi Kenan Koçak'ın bebekleri bugün dünyaya geldi. Mutlu bir evlilik sürdüren çift Emir ismini verdikleri ikinci çocuklarına kavuşmanın mutluluğunu yaşadılar. Acıbadem Hastanesi'ne yapılan açıklamada 48 santim 2,810 gram olarak dünyaya gelen bebeğin ve annenin sağlık durumları gayet iyi. Kendilerine sağlıklı ve uzun bir ömür diliyoruz ifadeleri kullanıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.